Merhaba, hoş geldiniz. Elinize sağlık. Evet. Yükseltide bir problem yok değil mi? Yok, bir problem. Kapıları açıyoruz içeride. Normal yolcu gibi. Şey nerede? Boşaltma ağzımız neresi? Orası. Burada çöp taşırken sızma olur mu diye. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Çünkü biz bunu karayolunda da taşırken aynı sıkıntı oluyor. Hatta karayolundaki taşımada daha hassas olmamızın en önemli sebebi şu: çöp suyu kaydırma özelliği var. Allah muhafaza. Her vardiya değişiminde komple araç kontrol ediliyor. Ondan sonra vardiyasına veriliyor ya da vardiyasından alınıyor. O yüzden öyle bir sorun olmayacağına artık biz inandığımız için sizin de inanmanızı istiyoruz. Teşekkür ediyorum. Manisa'ya ilklerimizi yaşatan Büyükşehir Belediye Başkanımızın talimatıyla yine bir ilki yaşatmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Türkiye'de bir ilk olan bu projemizle birlikte hem evsel katı atıkların taşımasını TCDD ile ortaklaşa yürütüyoruz. Onların lojistik kısmının ne kadar becerikli ve güçlü olduğunu bir kez daha görüyoruz. Hem de büyükşehir gelir kalemlerinde yıllık 5 milyondan fazla yakıt tasarrufu yapıp ayrıca 3 milyon kilometreden daha az karayolu taşımacılığı gerçekleştirerek şehrimizdeki karbon salınımını minimize etmeye devam ediyoruz. Bismillah dedik. Bugün ilk taşımamızı yaptık. Allah'ın izniyle Mart sonunda, Nisan başında da tüm araçlarımızı, ekipmanlarımızı teslim alarak süreci yavaş yavaş start vereceğiz. 17 ilçenin çöpünü bertaraf edeceğimizi söz vermiştik. Bu sözümüzün son adımını da gerçekleştirdik. İnşallah yakın tarihte 17 ilçemizin tüm çöplerini Sayın Başkanımızın açıklayacağı yeni yaptığımız yatırımla beraber yapıp hem Manisa'mıza değer katmış olacağız, hem Sayın Emine Hanım'ın Emriyle başlatılan sıfır atık projesinin de son aşamasını gerçekleştirmiş olacağız. Yani tüm ilçenin atıkları ayrıştırılacak, geri kazandırılacak, dönüşüm sağlanacak, organik atıklardan gübre elde edilecek. En son geri dönüşümü mümkün olmayanlar da yeni yapacağımız yatırımla, açıklamayacağım ben, Sayın Başkanımızın açıklamasını istiyoruz. Yapılan yatırımla enerjiye dönüşecek ve %10'un, tüm atığın %10'unun daha altına düşürecek bir şekilde bertarafını sağlayacağız. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.